Değerli arkadaşlar, söz hakkı istemeyecektim. Fakat konuşmacıları dinledikten sonra şaşırdım. Söylenenlere bakıyorum. Ben başka bir ülkede mi yaşıyorum diye inanamadım. Değerli arkadaşlar, şimdi Cihan Bey 2002 yılına dönmeyelim dedi. Şimdi baktığınızda bir iki şey söyleyeyim bu 2002 yılı ile ilgili. Değerli arkadaşlar, 2002 yılından önce ya da 2002 yılında çocuk mamalarında kilit yoktu. Çocuk mamaları, yağ ve kahve birer adet alınmıyordu.
Yoktu ki, ürün yoktu.
Şimdi
Şeker.
Ürün yok, pazardan 105 dolar.
o zaman paramız vardı. Şu anda insanlar yoksulluktan marketlere gidemiyor arkadaşım.
105, asgari ücret 105 dolara
Yok derken?
İkincisi, biz G20 ülkeleri içinde 17.
tekabül ediyor. Asgari ücret 105 dolara tekabül ediyor.
sıradaydık. Şu anda 21. sıradaydık. Seneye toplantılara katılamayacaksınız. Yine ben temenni olarak konuşmayacağım, yorum yaparak da konuşmayacağım. Yine bazı veriler verip konuşayım size. Onun üzerine istediğiniz yorumları yaparsınız. Değerli arkadaşlar, Türkiye'yi öyle bir anlattınız ki şaşırmamak elde değil. Türkiye rekor büyüyor ama halk nasıl büyüyor merak ediyorum. Ben size bazı rakamlar vereyim, araştırın. Eğer bu rakamlarım yanlışsa Perşembe günü yanıtlarını verirsiniz. 2019 yılında yoksul sayısı bu ülkede 11 milyon 641 bin. 2020 yılında yoksul sayısı 12 milyon 267 bin. Yani bir yılda artış 626 bin. Şimdi TÜİK ne diyor yoksula? 2020 yılında kişi başı 1032 lira ile gelir olanlar yoksul diyor. Sürekli yoksullar 2020'de 4 milyon 93 bin 650 kişi günde 16 lira 53 kuruş veya altı gelirle yaşamış. 2020 yılında 16 milyon 374 bin 600 kişi ise günde 29 lira altı ve gelirle yaşamış. Peki Türkiye büyüyor da artan bu gelirden kimler pay alıyor? Ben size söyleyeyim kimlerin pay aldığını. Milli gelirden alınan paylara baktığınızda ücretliler, yani çalışan kesim 2020 yılı ikinci çeyrekte %37, 2021 yılı ikinci çeyrekte de bu gelirden %32,9 olarak faydalanmış. Peki faiz geliri olan ve kira geliri olanlar nasıl faydalanmışlar? 2020 yılı ikinci çeyrekte %42,8, 2021 yılı ikinci çeyrekte %49,8 faydalanmışlar.
Peki düzenli olarak et, tavuk, balık tüketemeyenler ne kadar? 2018'de %32,2, 2019'da %33,6, 2020'de ise bu rakam %37,3'e çıkmış. 2020 yılında 30 milyon 538 bin 629 kişi düzenli olarak et, tavuk veya balık yiyememiş. 2020 yılında evinde ısınma sorunu yaşayan kişi sayısı 30 milyon 47 bin 391. Peki tarımsal üründe bizleri ne kadar büyük bir sıkıntı beklediğinizin farkında mısınız arkadaşlar? Bunlarla da ilgili birkaç rakam vereyim. Son 14 yılın en düşük buğday üretimi yapıldı 2020 yılında. 2020 yılında buğday üretimi 20 milyon 500 bin ton. 2021 yılında 17,5 milyon ton. Yani %13,9 bir azalma söz konusu. Buğday üretimine yıllar, nüfus ve üretim miktarı olarak birkaç örnek vereyim size. Yıl 1994.
Hocam mümkünse kısa keselim biraz daha lütfen.
Kısa kısa örnekler veriyorum başkanım. Başkanım bunlar Türkiye'nin gerçekleri. Türkiye refah bolluk içinde diyorsunuz.
Türkiye'nin gerçekleri havaalanları.
Bunlar gerçek rakamlar.
Havaalanlarını görün. Otellerin doluluk oranlarını görün.
Diğer arkadaşların sözünü kesmiyorsunuz başkanım.
Gerçekleri görün.
Bunlar rahatsız edici rakamlar değil, bunlar gerçek rakamlar.
Gerçekleri görmek istiyorsanız kafeleri görün.
Birkaç örnek vereyim size. 1994'te nüfus 57 milyon 600 bin, üretim miktarımız 17,5 milyon ton buğday üretimi.
Ya hayal ya, hayal.
Aradaki yılları vermeyeceğim başkanım. 2021 yılına bir örnek vereyim. Nüfusumuz 84,9 milyon, üretim miktarı yine aynı miktar 17 milyon 700 ton. Değerli arkadaşlar, arpa üretiminde azalış var. Çavdar üretiminde azalış var. Nohut yine azalışlar çok yüksek miktarda. Kırmızı mercimekte azalış var. Üretim miktarlarından bahsediyorum. Patates üretiminde, şeker pancarı üretiminde azalışlar inanılmaz derecede. Yine son bir örnek vereyim, kapatıyorum başkanım. Dünyadaki gıda enflasyonuna bir bakalım. Arkadaşlar dünyaya baktılar ama rakamları söylemediler. Ben rakamları söyleyeyim. 12 aylık. Türkiye gıda enflasyonunda son 12 ayda %27,41, Mısır 10,6, Güney Kore 5,6, Romanya 4,27, Yunanistan 3,1. Şu sözümle kapatmak istiyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün güzel bir sözüyle kapatmak istiyorum. Buğdayını, sütünü, etini, bilimini ve sanatını ürettiğiniz sürece özgürsünüz. Teşekkür ederim.